Arkadaşlar, bugün Akinator'u Erovni'yi sordum. Erovni'yi biliyor. Erovni gerçekten biliyor. Gerçekten ama gerçekten biliyor nedense. Şu an sizle beraber soracağım. Tekrardan. Şimdi bekleyin. Ben beş dakika sonra ayarlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdiden geldim. Evet bakalım başlayalım. Karakterin erkek mi? Oo, çok güzel soru. Tabii ki de erkek. Evet. Karakterin YouTube YouTube sayesinde mi ünlü oldu? Evet. Karakterin oyun videosu çekiyor mu? Evet. Karakterin Roblox ile ilgisi var mı? Hayır. Karakterin Minecraft videoları çeker mi? Bilmiyorum. Herhalde. Karakterin küfür eder mi? Eder. Karakterin Brawl Stars ile ilgisi var mı? Var. Karakterin okula gidiyor mu? Galiba gitmez. Bilmiyorum. P U B G oyuncusu mu? Hayır. Karakterin dünya şampiyonası olmuş biri mi? Karakterin gerçek adı ile mi tanınıyor? Hayır. Komedi ile ilgisi var mı? Hayır. Y B C ile video çekti mi? Hayır. Karakterinin saçları uzun mu? Eee, hayır. Bilmiyorum. Karakterin video çekerken yüzünü gösteriyor mu? Evet. Karakterin futbolla alakası var mı? Evet. Galatasaraylı. Karakterin Ronaldo ile alakası var mı? Karakterin Beşiktaşlı mı? Hayır. Karakterin ünlü bir futbolcunun hayranı mı? Evet. Karakterin Erzincanlı mı? Hayır. Karakterin yabancı mı? Hayır. Karakterin turuncu saçlı mı? Hayır. Karakterin çocuğu var mı? Oo! Karakteri daha on dokuz yaşında ya. Nasıl bir çocuğu olabilir ki arkadaşlar? Karakterin Kaiser ile ilgisi var mı? Hayır. Karakterin sivilceli mi? Evet. Düşünüyorum, Erovni. Arkadaşlar buldu. Buldu. Buldu nedense. Buldu. Ne yapalım bakalım. Şimdi bitti. Hoşça kalın. Hadi bay bay. Bir sonraki videoyla sizi ağırlayacağım.